Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün teyzemin kızının evine geldik.
Allah kabul etsin. Sizinki sessiz zikir. Bizim ikisi sessiz
Teyzemin kızı Songül abla biraz rahatsız.
Sen
Ona geçmiş olsuna geldik.
Sesli mi? Ha. Ona iyi dayanıyor.
Ankara'da. Kendi İstanbul'da oturuyor.
Onu ben ilk gittim de.
Burada kızının evine geldi.
Dedim hey maşallah anam yapana yani.
O patates salatamız var. Patates kavurmamız.
Rabbim getiriyor ya.
Rabbim maşallah
Kekimiz.
Onu Cenab-ı Rabbim getiriyor.
O aşçı, aşçı, o şef.
Bu da Erzurum ketesi yapmışlar.
Şef, şef.
Gittim izledim de yani böyle tüylerim dikenleşti.
Şefimiz maşallah. Meyte elini açıldı mı kızım?
Ne kurban olduğum Allah onu veriyor.
Hadi gelin kızlar, oturun da masaya.
Haydi.
Görüken görüksün, görükmeyen de yapacak bir şey yok.
Gözlüklerini de sen arkana kızım.
Haydi gelin ben
Yani.
Ben
Şey ev sahibi başarır.
karşıya oturak görünak biz haydi. Songül abla.
Gel hala kızı sen buraya gel ben buraya.
Açıyor. Ha iyi tamam açıklasan tamam.
Songül bu Songül ablam. Songül abla bay bay et. Senin biri milletin hep seni görsün. Çok iyi.
Kızlar ben size selam söylüyorum.
Aha neyi kırdınız?
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Neydi Mehtap?
Bugünkü günümüz çok bir mutlu gün.
Neyse kırılsın, kırılmak iyidir.
Hep teyze kızları buraya toplandık.
He kırılsın.
Hep teyze kızlarıyız.
Gelin.
Bu Müşerref Esmer halamın kızı.
Görünmüyor musunuz? Beni görsünler.
Bu da Esmer Ezem'in kızı.
Gel gel.
O da Ankara'da oturuyor.
Kız falan yakınmışlar ya gönül.
O da torunu.
Bu da benim torunum bir tecik gibi.
Ben Şentepe'de oturuyorum ya.
Asiye.
Ey Müşerref abla sana.
Siz yan yana
Tanıştır de ki Mehtap'ın şeyi kızı.
He yakın Müşerref abla. Yok Müşerref burada oturuyor.
Mehtap'ın kızı. Mehtap'ın da kaynanası.
He burada oturuyor. He tabii Şentepe'de şu var.
Bu da Mehtap'ın annesi Songül
He.
Burada Mehtap'ın
ablamız.
Sen Şentepe'ye
evi ki.
Burada Mehtap'ın evi.
gelmedin hiç duymadın.
Ha.
Kimsemiz yok bizim orada. Yok.
Evini de çek.
Müşerref'e oraya ben geçeyim.
Evi de benim. Ev ben olacağım.
Evde de sensin.
Sen bu
Bu
Git sen de oraya
tarafa geç.
da benim Meryem bacım.
gel.
Tamam. Dur şurayı kapatayım.
Yeter bizi gösterdin tamam.
Haydi. Songül Azra oraya ben geçeyim.
Bu kadarlık yeter.
Ya sen geç Songül abla.
Oo, masamıza kete getirmiş kızlarımız. Oy oy bacılarım oy.
Mehtap kızım yapmış bu masanın hepsini
Çekek mi açık abla masayı?
Oy.
Keçe bu mu?
bizlere.
Nereye oturuyorsun?
Ah ben oturayım.
Sen otur oraya Songül abla.
Artık gözlü baba.
Hı? Ne?
YouTube'da izleyen arkadaşlarım Songül ablama çok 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 dua etsin.
Sen otur aşkım. Amin, amin.
Rabbim bir anda şifasını versin.
Cenab-ı Rabbil Alemin versin, amin.
Bu hastalıktan kurtarsın.
Amin.
Anla Songül abla, duygularını alabilirim.
Şey et gönülüm, şey biraz.
Vallahi duygularımdan ne diyeyim? Bugün hep teyze kızları yanımda. Gönül bacım yanımda sürpriz yaptı bize.
En güzel mutlu günü.
Aniden geldi. Ben çok mutluyum.
Hoş geldi, sefa geldi.
Allah hepsini mutlu etsin.
Hoş bulduk. Amin.
Sen Çiçek teyzemin kızları Meryem burada, Songül burada. Esmer halamın kızı Dünürüm. Müşerref Hanım burada.
He.
İyi, o da hoş geldi.
Burası da kızımın evi.
Hepiniz hoş geldiniz.
Çok mutluyuz. Beni mutlu ettiniz.
Memnun olduk.
Allah da sizi mutlu etsin.
Ben buradayım.
Amin.
Bunlar benim anam Karslı.
Asya burada torunumuz.
Bunlar hep benim teyzemin kızları. Songül ablamın ismi de Songül. O da benim teyzemin kızı.
Son gün son gün oldu.
Teyze gel.
Hele o güzel keteden verin.
Bu da benim teyzemin kızı.
Anam hele teyzemin kızının ketesine bak.
Esmer teyzemin kızı.
Meryem sen mi yaptın?
Kete
Aa baba.
Bunu Kars'takiler, Erzurum'dakiler, bütün izleyici arkadaşlardan
yiyeceğiz hele. Kars ketesi.
Bu şeyin olsun neydi adı?
da dua bekliyorum Songül ablama.
Kitiyi ben
Bacıma dedi yapsın.
Ha.
Dedi ellerim tutmuyor.
Ha.
Ben dedi yapamıyorum.
Uy.
Bak aha teyzemin kızı yaptı getirdi.
Ha bak bize teyze kızın tadına baktırdı keteni.
Sağ olsun, Allah razı olsun ondan da.
Ya.
Afiyet şeker olsun.
Sen yaptın bu keteleri he.
Hem yiyelim hem de konuşalım.
Uy.
Afiyet olsun.
Konuş abla.
Kapalıydı ki zaten.
Teyzen Asya, teyzen Asya.
O kapalı, sen şimdi açtım.
Kapalıydı.
Aa, bu teyze de bu keteyi dedi.
Yeni mi açıldı? He, yeni açtım, kendin otur.
Aa, bu teyze
Ya.
Konuş sen konuş.
de o konuşmaya kalan yerde benim çenem düşüktü.
Konuş, seni izleyecekler.
Biraz da başka konuşsun.
Ama senin için bu özellikle bu YouTube senin için.
Vallahi ben, bak benim kızım oyuncu. Mehtap'ın kına gecesinde benim mutfağım böyle büyük, Müşerref gördü böyle köşeli.
Nem.
Bunlar demiş ki gidey Songül teyzeye, benim kızımın üniversiteden arkadaşları Songül teyzeye konuşturak.
Ya.
Hep oyuncular bir dizi çekeceklermiş, köy dizisi.
He.
Bir tane de bana getir ha bak.
Geldiler ha buraya koydular bir aleti.
Ayşe kete vereyim mi?
Önüme çayın bir kendi evinde.
Babaannem de istiyor.
Çayın biri gidiyor, kahve geliyor, sigara getiriyorlar. Kız ben oturdum.
Songül ablanın önüne koyayım da keteden o yesin ha.
Yarın da içeride de kına olacak. Kız dedim benim kızımın kınası, ben burada böyle yapıyorum.
Şeyin önüne koyuyorsun. Songül ablanın.
Ha.
Ana bunlar beni konuşturdular.
Kete var getireyim.
Var mı?
Annen gel.
Benim konuşmamla ismim Murat.
Kenan'ıma da sakla bir tane Meyta.
Bir oyun çıkardı, daha da ilerledi. Bana der anne dua et. Anne gene senin sesini alacağım. Dedim oğlum ben seni ünlü ettim ama hiç senden ben bir şey görmedim. Ben hacca yollayacak.
Ha.
Hayır dedim ben senin paranla gitmem. Ben kocamın parası var. Başka türlü şey olsun. Kızıma ev alırken, o oyuncu kızıma ev alırken 30 milyara sıkıştım. Dedim hemen gönderdi. Allah işte Serap'a da bir dizi verdi. Ankara Dikmen dizisinde oynadı kızım. O da onu ödedi.
Ya.
Yani kurban olduğum Allah hiç insanları yalnız
Tabii verir.
Evet.
bırakmaz.
Hiç kimseyi ekmeksiz bırakmaz.
Bundan.
Ben de kaybetmişim onu.
Yeter ki istesen.
Keki dedim Songül hemen dedi ben getiririm. Bak keke bak şeye, keteye.
Afiyet olsun ye.
Dedim ki işten çıkarım.
Allah razı olsun, iyi olmuş vallahi.
Gidelim, bir şey yapmasın.
Vallahi.
İyi oldu.
Sabah da söyledim, hiçbir şey yapmasın. Bir keteyle çay içer, kalkar evine, herkes evine gider.
Çok güzel, Allah razı olsun. Kesenize bereket.
Allah razı olsun. O dünya bir
Tabii.
Gönüller hoş olsun. Yemek ne ki?
Aynen, yemek içmek şey değil.
anam baban hayrına geçsin.
İnsan olsun, insan olsun.
Amin, amin.
Ha buradasın değil mi sen?
Ben iş yerinde bile kete yapıyorum.
Ben şimdi patolojimin sonucu çıkana kadar
Burada
Öyle mi?
buradayım.
çekiyorum tabii. Çok hamur işi
Hmm.
Sen daha ne
yaparım.
Ayın 28'inde
seviyorsun?
Neyin üzerine işiyor?
çıkacaktı, oldu.
Kombi
Aha bir ay oldu Meryem, daha şeyim
Kombi.
bayisi.
gelmedi.
Bayisi.
İstanbul'daki patolojim de geldi.
Allah razı olsun, patronlarım da çok iyi.
Buradaki
Hı.
Hiç bir şey demezler.
patolojimin sonucu çıkmadı.
Ha.
Makbule de gel dedi. Makbule kalk gidelim. Onun da annesinin yaş günü, evlenme yıl dönümü.
He.
Onlar yemeğe gidecek. Kız dedim kalk gidelim. Benim teyzemin kızları, sen de teyzenin kızları.
Getireydin keşke.
Muhasebeci şeyim.
Ya.
He.
Dedi çok çok selam söyle, çok çok geçmiş olsun.
Aleykümselam olsun.
Aleykümselam. Sen ona da selam söyle.
Makbule de çok değerli benim için.
Evet.
O neyin?
Muhasebeci bizim orada çalışıyor.
Geçebilirsin aşkım.
Ama bir aramızı karıştıranlar oluyor.
Gel.
Kıskançlıklar orada yapacak bir şey yok.
Olsun, onu da hiç yapmayın, takmayın.
He. He. Zaten takmıyoruz.
İnsan ne kadar sevilirse, mesela Zeki Müren'in bir laf var diyor ki, Fazla meyve veren ağaç
Evet.
Ağaç taşlar.
taşlanır.
Aynen öyle.
Evet.
Meyvesi ağaç taşlanır mı?
Evet.
Demek ki siz de orada bir şeyler yapıyorsunuz.
Ya her şeyi kafaya takmayacaksın. Eğer
O da olabilir.
Evet, aynen öyle.
Allah'ın yollarını biliyorsan, öteki bu lafı demiş, şu bunu demiş, ben bunu duydum, o onu. Şimdi nefis taş yok ya.
Aynen öyle.
Bir yanımız nefis, bir yanımız şeytan.
Evet.
Aynen öyle.
Oluyor.
Konuşurken evet dikkatli.
Onun için yani
Tabii evet, en önemlisi o.
Evet.
her zaman için duymadan geleceksin her şeyi.
Mehtap kendine de kaldı kızım.
İyiliğin iyine gideceksin her zaman.
Kız maşallah sen ne kadar yapmışsın Meryem.
Ama ne ki?
Ana maşallah.
Biz çiçeğin kızlarıyız.
Ananız da sizin hanımıydı.
Babam da çok boludu. Şimdi Allah
Ya.
Evet, evet, evet.
var. Asla böyle evimiz bizim çok boludu.
Elleri bol.
Evet, çok da.
Getirdiğin zaman doyuracaksın yani ne bir lokma yapmayla ne anlam var?
Bir de zengin idiniz, durumunuz iyiydi.
He.
Zenginliği boş ver. Zenginlik orada kalsın. İnsan gibi insan olsun.
Hiç.
Ya.
Zenginlik götüreceğimiz vallahi bir şey yok. Bir iyilik.
Hiçbir şey yok.
O da yapabilirse, onu da yapamıyoruz.
Evet.
Evet, yani her zengin de
Asya.
Evet.
zenginliği değerlendiremez, onu demek istiyorum.
Yani tabii değerlendirmek lazım.
Anneannemin suratı hiç gözükmüyor ki.
Anam mı?
Ne diyor?
Ben anneanne çekmek için geldim.
Suratın hiç gözükmüyor.
Bizim Kars, Erzurum hep onu izleyecek.
Ben küçüğüm ya onunla. Hele bunu al da ben bunu şey yapmıyorum, am keteyi yiyeyim.
Ye ye ye.
Ondan karnım doymaz.
Ben yiyeceğim
Ye.
<clears throat> Belki şifa olur.
ya, keteni çok sevdim ben.
Aynen inşallah.
Vallahi ben dün yaparken bile dedim ki Allah'ım inşallah şifa olsun.
Kız hele ver bir su ver bebeğim.
Allah razı olsun kızlar.
İnşallah.
Dün
De çok güzel.
Kızlar, dinleyen cemaatimiz şu.
Allah nazar etmesin.
Keteleri böyle bak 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 tek tek tek.
Maşallah deyin.
Kendinize ya bak bak.
Aynı şey gibi,
Afiyet olsun.
Nasıl güzel.
lahana gibi. Bu şeyi tarifi alın da yapın.
Maşallah eline koluna bunu yapanın.
Toplulukta, misafirlikte,
Afiyet şeker olsun.
Songül Şef'e tıklayın.
kocanızın yanında böyle çok hazır bir
Songül Şef'e tıklayın.
Evet.
yemek olacak buraya bakın.
Nazar değmesin.
Amin inşallah Allah.
Amin, amin.
Songül Şef'i takip edin de ki.
Songül Şef'i takip edin. Takip etmeyen bundan sonra inan takip etsin, yoksa bu fırsatı kaçırdı mı tutamaz.
Yapamazdı böyle.
Her yerde hem de masrafsız yani ketenin fazla masrafı yok ama el marifeti fazla.
Aynen. Tadını vermek. Tadını önemli.
Çok güzel olmuş.
Çok tadı güzel.
Eline sağlık.
Benim Mehtap'ım da çok beğendi.
Ben çok beğendim.
Daha Mehtap bugünden başlar o falan.
Daha ben artık başlarım bundan yapmaya.
Neyse gayrete geçer.
Kız öyle hiç hamur işi bilmezdi.
Annem ona güzel denmez.
Anam kaynanasından
Tatlı
Tamam
mı da
yapır
da.
öğrendi. Öyle hamur,
maşallah öyle bu.
Anne, anne,
öyle tatlı, öyle pasta bu.
Tamam da.
anne, anne,
Kaynanalara çekmişik. Ben de kaynanama çekmişim. Sen de kaynanana çekmişsin.
Bu da kaynanasına burada.
anne.
Ondan
Mehtap bana diyor.
Ona çok güzel olmuş denmez.
bir tatlı yaptık bayramda. Böyle var ya nasıl olmuştu.
Mükemmel olmuş.
Açmış öyle açıyor.
Ay
Mükemmelin mükemmeli
Mükemmel olmuş.
bak anne de de kamera duysun bak.
olmuş.
Ne olmuş kızım?
Söyle kameraya çek Asya'yı. Ona çok çok güzel olmuş de mükemmelin mükeli olmuş.
Öyle mi?
Mükemmel mükemmel o.
Mükemmelin mükemmeli olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Aa, ay ben sana kurban olurum.
Ben sana yine yaparım. Abu teyzen sana yapar.
Ay ben sana kurban olurum.
Annenle gidersem çay içersiniz hem de yolunuza koyar.
Abo.
Tamam mı fıstığım?
Asya babam da beğenir mi bu keteyi?
He.
Bayılır de ki de
Ben ona çok bayıldım.
He?
kim uyandıracak?
Bayılır bayılır. Bu Asya bayılmış, baban da bayılır mı?
He.
Böyle ben ne yersem onu da onu yer.
Ha, Asya
Öyle mi?
He.
bayılmış yemiş ya, babası da bayılırmış.
Anne isem o da onu yer.
Bir dilim getirmiş mutfağa, diyor ki babama ayırdım bunu diyor.
Oy kurban olayım. Babası.
Allah baban sana bağışlasın. Bir ömür boyu.
Allah kazadan beladan korusun yavrum.
Ama babasını halasına koymuyor. Olur mu öyle?
Her kişi.
Diyor ki gidip halamda kalma.
İyidir çocuk.
Biraz da halasında kalsın da ne olacak?
Onun babası. Halası da gelsin görsün geçsin.
Ama halası korona olmuş okul öğrencileri.
Ha, öyle mi?
Ya.
O da diyor ki ben gitmeyeyim o eve.
Korona olur diye koymuyor.
Kardeşim gelsin. Halası öğretmen ya, öğrenciler korona olmuş.
Ona ceza.
Bu arada o baba benim, onların değil.
Niye cezaymış? Zemine O da iyi elhamdülillah.
Hele son bir dinle dinle.
Ne oldu?
Hele değil. O baba benim. Bundan sonra öyle
Evet, o baba benim, onların değil.
Evet.
Artık babam yeni bir aile kurduğu için o yüzden o benim babam. Onlardan gitsin isteyemez onu.
Duydun mu babaanne?
Duyduk artık.
Bundan sonra demiyorsun oğlum bize gel. O kızın babası.
Asya'nın babası da istemiyor.
Ha. Bak duy. Ha, aferin kızım.
Ona göre oğlan ana da.
Yani sizlere duyurur.
Verene kadar sizin oğlunuz.
Yani.
Benim yok. Ben Senin var.
Verdikten sonra yok. Ona göre. Gönül kendini hazırla. Abile torunun olur dinlersin.
He, aynen öyle. Sakın babam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Arsın eksilmesin, taşsın dökülsün, bu gitsin, karnısı gelsin.
Amin.
Hak bereketini versin, soframız nimet, ölenlere rahmet, kalanlara selametlik ver ya Rabbi.
Amin.
Bu hanaya Hızır Aleyhisselam bereket mühürünü bassın ya Rabbi.
Amin.
Evimden buraya kadar zahmet edip hakkı emeği geçen teyzem kızlarına da Allah razı olsun, annelerini, babalarını, ruhlarını hediye ettik, haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Müşerref'in annesinin, babasının, gönülümü, meytabımın annesine de acı şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbim bu sofra gelin dama sofrası olsun. Hayır içeri şer dışarı, hayır içeri şer dışarı.
Amin.
Amin.
Gelecek kazalardan, belalardan, musibetlerden sen bizleri muhafaza eyle koru ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Kalbimdesin aşkım Allah, dilimdesin zikrim Allah.
Amin.
Her daim sana şükür Allah, verdiği nimetlere çeşit çeşit. Ya Rabbim biz yedik, hasta olanlara şifa, borçlu olanlara adaletler nasip eyle. El Fatiha.
Amin. Ağzına sağlık ablacığım. Buradan bizi izleyen bütün YouTube
Amin. Allah razı olsun.
Amin.
Amin.
ailemden bol bol dua ediyorum bu Songül ablama.
Amin. Allah razı
Amin.
Dualarınızı
olsun.
Hepsini Allah kabul etsin ya Rabbim
esirgemeyin.
Amin.
Kısımım, arkabam,
herkesinkini.
Sonucum iyi çıksın Allah'ın
anamın tarafı, babamın
Amin.
izniyle.
tarafı.
Patolojim iyi çıksın.
İnşallah.
İnşallah.
Herkesten dua
Amin.
İnşallah.
bekliyorum. Buradan YouTube ailesinin hepsini seviyorum.
İnşallah. Allah acil şifa versin Rabbim.
Kucak dolusu sevgiler, saygılar mı sunuyorum.
Amin.
Amin.
Hepsini öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu ve bereketli kalın.
Amin.
Allah.
Amin.